Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün limit konusuyla karşınızdayım. Limit konusunun birinci başlığı limitin tanımı. Hemen tanımı verelim arkadaşlar. Bir fx fonksiyonumuz var. Bu fx fonksiyonunun x eşittir a'daki limitinin varlığını inceleyeceğiz. Bunu incelemek için arkadaşlar x a'ya sağdan yaklaşırken fx'in limiti ve x a'ya soldan yaklaşırken fx'in limitini bilmemiz gerekiyor. Bu iki limit eğer birbirine eşit ise ve bu eşitliklere de L dersek burada limit vardır diyeceğiz arkadaşlar ve bu limit x a'ya yaklaşırken fx gösterilir ve L'ye eşittir arkadaşlar. Eğer burada arkadaşlar sağdan limitle soldan limit birbirine eşit değilse limit yoktur diyeceğiz. Gelin arkadaşlar bunu soruda gösterelim. Evet, sorumuza geçelim arkadaşlar. Limit x ikiye giderken dört x eksi sekiz değeri sorulmuş. Aslında arkadaşlar çok kolay bir soru. Ama limiti anlama açısından güzel bir soru. Ee, burada uzun uzun çözeceğim. Limiti anlayalım. Grafiğini çiziyorum. Fonksiyonumuz y eşittir dört x eksi sekiz fonksiyonu. Arkadaşlar grafiğini çizerken x'e sıfır verdiğinizde y'yi eksi sekizde, y'ye sıfır verdiğinizde x'i ikide kesen bir fonksiyon. Şimdi limitin varlığının olabilmesi için ne olması gerekiyordu? ikiye sağdan yaklaşırken fx ile ya da y de diyebilirsiniz, fark etmez. ikiye soldan yaklaşırken fx'in birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi burada iki gördüğünüz gibi burada sağı bu taraf, solu bu taraf, hem sağdan hem soldan yaklaşacağım. Dikkat etmeniz gereken şey burada y değeri neye yaklaşıyor arkadaşlar. Şimdi mesela örnek veriyorum. Burada siz dört verdiniz. dördü fonksiyonda koyduğunuz zaman on altı, sekiz çıkarın sekiz değerine gidiyor. üç verirseniz on iki dörde gidiyor gibi. Arkadaşlar burada şu an x'e sağdan yaklaşıyorum. Sağdan. Bakın dört verdim, üç verdim. Y değeri sekiz, dört. Bakın aşağıya doğru gidiyor. üçten bir küçük değer verdim. Bakın dördün altına geldi. Ee, o değerden daha küçük bir şey verdim.
Yine aşağıya geldi. Aşağıya geldi, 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 geldi. En son ikiye çok yaklaştığınızda nereye geldi arkadaşlar? sıfır. Burada hemen şunu söyleyebilirsiniz. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken fx sıfıra geldi. Şimdi bunu bir de soldan yaklaşırken yapalım. Şimdi sol, ikinin solu burası. Şuradan bir değer aldınız. Mesela eksi sekizden daha büyük bir değer oldu. Bakın ikiye yaklaşıyorum, dikkat edin. Arttı değeriniz. ikiye yaklaştıkça değer artıyor. Yaklaştınız arttı. Yaklaştınız arttı. En son böyle ikiye çok yaklaştınız. Nereye yaklaştınız arkadaşlar? Sıfıra. O zaman limit x ikiye soldan yaklaşırken fx'iniz de ne oldu? sıfır. Sonuç itibariyle arkadaşlar sağdan ve soldan limitleriniz birbirine eşit olduğuna göre burada limit vardır ve x ikiye giderken fx eşittir. İşte bu iki değerden herhangi bir tanesini alacaksınız. sıfır diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada soruyu uzun uzun çözdük ama kısa çözümünü de yapalım. ikide herhangi bir tanımsızlık ya da parçalanmış bir fonksiyon değilse o ikiyi hemen yerine yazabilirsiniz fonksiyonda. Getirdiniz burada dört x eksi sekizde ikiyi yazdınız, cevabı ne buldunuz? sıfır buldunuz. Evet. Diğer sorularımıza bakalım. X sıfıra giderken x kare artı x bölü x küp artı üç denmiş. Bu x eşittir sıfırda herhangi bir tanımsızlık yoksa yazabilirsiniz arkadaşlar. Yazdınız sıfırın karesi artı sıfır, sıfırın küpü artı üç, sıfır bölü üçten cevabınız ne olacak arkadaşlar? sıfır. Devam ettim arkadaşlar. X eşittir sıfırı koyduğunuzda burada herhangi bir tanımsızlık yok. O zaman üç üzeri sıfır artı iki üzeri sıfır, dokuz üzeri sıfır artı dört üzeri sıfır, bir artı bir bölü bir artı bir, o da iki bölü ikiden bir olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, biri koyduğunuzda burada tanımsızlık yaratacak ifade kökün içi negatif olabilir mi? Ona bakalım. Negatifse zaten tanımsız olacaktır. Tanımsız olmuyorsa bu değeri yerine yazabiliriz demiştik. bir eksi bir eksi kök içinde birin karesi artı dört çarpı bir eksi bir. Burası birbirini götürdü zaten. Eksi kök içinde e, birler de birbirini götürdü. dört oldu. O da iki diye çıktı. Cevabımız ne olacak? Eksi iki. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.